Korona başlayınca evde kapandığımızda yapacak bir şey aradık. Yani boş durmayalım bir şeylerle uğraşalım. Okulda uzaktan olduğu için bayağı bir boş zamanımız vardı. Biz önce zevkle başladık yani bu işi kendi hobimiz olarak başladık. 2-3 bir şey çıkardık. Arkadaşlarımız çok beğendi. Önce arkadaşlarımız vasıtasıyla bu işe girdik zaten. Arkadaşlarımız dedi ki bana da yapabilir misiniz? Bana da yapabilir misiniz? Öyle derken dedik ki biz bu işi yapacağız herhalde. Instagram'da bir sayfa açtık sayfamız şükür büyüdü yani bayağı bir iyi seviyeye geldi. Öyle derken de şu an satışlarımız devam ediyor yani. Sipariş geldikten sonra otoketle çizim yapıyoruz. Çizim yaptıktan sonra makinemizde MDF 4 5 milim MDF'lerden ürünümüzü çıkartıyoruz. Ürünümüzü çıkarttıktan sonra boyama aşaması var. Bu işe başlarken elimizde yani harbi hiç dinici bir parayla başladık. Yani cebimizde harbi hiçbir paramız yoktu. Ama işte arkadaşlarımız sağ olsun, hep desteklediler bizi sağ olsunlar, yanımızda oldular. Genç arkadaşlarıma tavsiyem okudukları bölümle alakalı olsun olmasın. Yani ellerinden ne geliyorsa yani ne becerebiliyorlarsa kovalasınlar yani, boş durmasınlar asla. Devam etsinler onun yapmaya yani. Yani sonunda hedeflerine ulaşan düşünüyorum yani o insanların. Yani boş durmasınlar, çalışsınlar. Evde otururken canımız sıkıldı, hani ne yapsak, bir şeyler yapsak, en azından bir hobi edinsek. Normalde bir e, hobi amacıyla yaklaşık e, 8-9 ay önce bu işe başladık. Hobi amacıyla başladık ilk başta, hani bölümümüzle alakalı bir şeyler olsun, e, arkadaşlarımıza yapalım, hediye verelim veya satalım, ilerletirsek. Ama baktık hani sadece uçak üzerine değil, e, diğer müşteriler hani sosyal medya platformlarında bize mesaj atmaya başlar. Bunu yapıyor musunuz, bunun ledlisi oluyor mu veya ne bileyim. E, bu boyutta olanı var mı diye bize de devam edelim. Hani e, baktık çok beğenilen şeyler çıkarıyoruz. E, i̇lerleyen zamanlarda böyle böyle yavaş yavaş 8-9 aydır büyüyoruz. Talep güzel çünkü şöyle e, karantinaya yani pandemiye girdikten sonra genelde insanların alışveriş ihtiyacı biraz daha arttı çünkü insanlar evde oturduğundan dolayı e, alışveriş yapmak yapma ihtiyacı duyuyor. Yani bilim işte siz de farkındasınız, farkındasınızdır. Yani bir evdeki eşyayı değiştirmek istiyorsunuz sürekli. Çünkü insanın psikolojisi şöyle, aynı şeyleri görmek istemiyor. Siz sürekli aynı evde olursanız bir yerden sonra sıkmaya başlayacak, değiştirmek isteyeceksiniz. İnternetten de bir şekilde evinize renk katmak için bu şekilde tablolar sipariş ediyorlar.